Öyle yani. Bizim drama ile işimiz olmaz. Şimdi diğer konuya, video konusuna gelecek olursak da efendim. Onu da bir açıklayayım. Ki herkes açıklığa kavuşsun. Ee, ben o videoyu yaklaşık işte ne zamandır bir işte ne zaman çıktıysa bir buçuk yıldır diyorum. Çıktığı günden beri yani. O video çıktıktan sonra paylaşmadım kimseyle. Tek tabii ki abimle paylaştım yani. O videoda zaten bana moderatörlerim atmıştı. Ee, çıkıp çok rahat paylaşıp işte drama da yapabilirdim. Yapmadım. Ee, her neyse. Bu değil zaten. O zamanki yediğim linçlerin, ana bacı küfürlerin zaten yanında o video çok şey kalmıyor ama her neyse. Ee, yani o video hakkında bir şey diyeceğim bir şey yok. O videodan sonra bana Batu geldi, özrünü diledi, açıkladı. O video öyle bitti yani. Böyle bir olay olunca da abim paylaştı. Yani ben dediğim gibi her, ben kendi açıklamamdan sorumluyum. Kendi açıklamamı yapıyorum. Bu kadar yani. Bir de böyle Twitter'daki arkadaşlara şey demek istiyorum ya. Bazı böyle, tabii ki isim vermeyeceğim. Tabii ki. Böyle bir şey beklemeyin. Bazı arkadaşlar böyle haksız olmasına rağmen arkadaşını savunuyor veya ne bileyim beni savunuyor. Ben böyle bir at gözlüğü çıkartıp gerçekten arkadaşınız olsa bile objektif bakmanızı istiyorum bazı yönlerden. Çünkü yani böyle bir tarafçılık var. Bu tarafçılık bence pek hoş değil. Küçük komik gösteriyor. Yani mesela bir kişiye örnek veriyorum nefret ediyorsan karşı tarafa geçiyorsun gibi, o haksız olsa bile. Yani gerek yok. Fanboyluk yapmayın. Ben zaten bundan kaç beş altı ay önce belki beni e, her yayınımı izleyenler bilir veya o yayını denk gelenler bilir. Ben dahil e, bu ortamda kimseye güvenmeyin, fanboyluk yapmayın demiştim. Bilmiyorum, İnşallah klip falan varsa biri bulur atarsa güzel olur. Yani yanlış bir şey. Arkada dönen olayların hiçbirini bilmiyorsunuz. Ne bileyim. Kimin ne yaptığını bilmiyorsunuz ama o kişinin sadece Twitter'da, sosyal medya yayında yaptıklarına göre yargılıyorsunuz veya işte seviyorsunuz, sevmiyorsunuz. Ben bilmiyorum yani. Tabii belki ben de işin arkasında neler olduğunu bildiğim için belki böyle şey yapıyorum ama dışarıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Öyle yani Emre'cim chat'i aç.